Leyla Alaton'un söyledikleri aslında sadece zenginlikle alakalı değil, hepimize dair sözler. Sahi burada da bu soruyu size sormuş olayım. Zenginlik nedir sizce? Çok paranız olması mı? Mücevherleriniz olması mı? Eviniz, arabanız olması mı? Yoksa zenginlik dostlarınızın olması mı? Bu soruyu soruyorum. Soru işaretini buraya bırakıyorum. Lütfen yorumlara yazın. Sizce zenginlik nedir? Şimdi Leyla Alaton'un Bloomberg HT'de sevgili Gözde Atasoy'a verdiği röportajın bir bölümünde şöyle sözleri var. Diyor ki Leyla Alaton röportajında, çok pahalı çantalarla dolaşmak utanç verici diyor ve ekliyor. Zengin olmak çok paraya sahip olmak değil, yetinmesini bilmektir diyor. İçinden geçtiğimiz bu dönemde sadeleşmeye de o kadar çok ihtiyacımız var ki ve buna da bir çağrı yapıyor Leyla Alaton. Çünkü fütursuz bir zenginleşme yaşıyoruz. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da böyle. Bir tarafta açlıkla boğuşanlar, çok zar zor hayatını idame ettirenler varken bir tarafta hani su gibi akan bir paradan bahsediyoruz. İşte şimdi yaz geliyor, hemen Bodrum fiyatları, Çeşme fiyatları falan aktarılmaya başlandı. Elbette her bütçeye göre olabilir ama yani bir loca kiralamanın artık milyon liralardan başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Bir beach'e girmenin, mayonuzun markası, geldiğiniz kıyafet, geldiğiniz arabanın markası bunlarla ölçülmeye başlandı. Ve bugün kendimize de şu soruyu sormamız gerekiyor. Gerçekten neye ihtiyacımız var?